22 yaşındaki Selin Öztürk. Genç kız 16 Nisan tarihinden bu yana, yani bir aydan biraz fazla kayıp. Annesi, ki o da burada Yeliz Hanım, her yerde kızını arıyor ve bazı şüpheler var. Eski eşi ve oğlunu suçluyor. Müge Anlı dün programda o kayıp olayının üzerine gitti. Taraflar arasında tansiyon yükselmişti ki bir tanık çıktı ortaya.
Sarıldı bana, ben gidiyorum anneme, yarın sabah gelirim dedi. Ama yarından sonra Selin'e bir de ulaşamadık zaten biz.
Köpeğiyle birlikte sır olan genç bir kadın,
Kızı tanımasalar köpeği tanırlar. Bu köpeğiyle beraber bu kız kaybolmuş.
birbirini suçlayan aile bireyleri
Anne için de çok zor bir durum. Hani şimdi tamam. Benim kızıma sen bir şey yaptın. Bu çocuğu da başı olarak kullanıyorsun.
Beni de biliyor, seni de biliyor.
Sen bu kıza bir şey yap.
Otur orada ya, otur.
Çok yalancı abla. Selin yasaklı maddeler kullanan bir kız. Annesi de kullanıyor. Bunlar kullanıyor, satıyor. Bütün Manisa biliyor. Zaten Selin'i bulacaksanız onların yanında bulursunuz.
ve cinayet şüphesi.
Günü geldi. Hani salı gecesi gelmedi.
Tolga, eğer o tahmin ettiğim kişilerse o kızı öldürmüşlerdir o gün.
Selin Öztürk 16 Nisan günü şüpheli şekilde ortadan kayboldu. Annesi kızının kayboluşundan babası ve abini sorumlu tutuyordu.
Kayıp başvurusundan sonra oğlum beni aradı. Boşu boşuna kayıp başvurusu yaptın. Kızın televizyonu ve cep telefonu satmış, Kuşadası tatiline gitmiş. Bir hafta sonra arandı, biz onu almaya gidiyoruz dedi. Kızım dönmedi. Aradan 15 gün geçti, yerini biliyoruz. İşte eşyalarını aldı geldi. O da yine yok.
Ben bunu izleyince şöyle düşünüyorum. Abisi babası kızı öldürdü, sakladı. Sizin de aramanızı istemiyor ve size engel oluyor.
Açıkçası benim de aklıma gelen o. Anne için de çok zor bir durum.
Stüdyoya gelen abi ise aksini iddia ediyordu.
Hani şimdi tamam şüphelerim şey.
15 Nisan'ın gecesi annesine gitti, gece aradı. Abi bana avukat tutun, benim içeri girme şansım var.
Bu kızın en son kaybolduğu günü hatırlayıp neden şüphelendiğinizi bir söylerseniz.
Normalde aramayan ertesi gün nerede diye bir mesaj atıyorlar bir.
Kim attı mesajı?
Abisi.
Aynı dakikalarda ortaya çıkan bir tanık,
Bunlar dediğin kimler?
Değil.
Tamam.
genç kadının cinayete kurban gitmiş olabileceğini iddia etti.
Peki bu ovaya gidildiğinde silahlı adam...
Selin bizden çıktıktan sonra 15 Nisan'da bunlarla buluşuyor. En son bunlarla görünmüş.
Birkaç gün sonra duydum Selin'in kaybolduğunu. Tolga Bayram isimli şahsın arabasındaydı. Bir erkek daha vardı o arabada.
Aynı iddiayı yayına bağlandığında da devam ettirdi.
Sen bir arkadaşındaydın, seni aldılar. Sen şöyle demişsin, Tolga kız nerede o zaman? Tolga, eğer o tahmin ettiğim kişilerse o kızı öldürmüşlerdir o gün.
Kim onlar?
Biz onların elinden zorla kurtulduk ya, çık bir yere çık da ara beni hadi demişsin. Kim bu tahmin ettiğin
Hı hı.
Kim onlar?
kişiler canım?
Bir arkadaşı konum attı Tolga'ya. Bir tehdit vardı olayın içinde. Yani bu gelin buraya benim 1500 liramı getirin. Çok kalabalık bir gruptu yani. Ellerinde silahları vardı.
Tolga Bayram, sen bizi ara bakalım bir.
Şimdi Müge Anlı'nın programı mutlaka izliyorsunuzdur. Sadece kayıpların bulunduğu ya da cinayetlerin aydınlatıldığı bir reality show olmanın yanı sıra aynı zamanda nasıl söylenir bir iyilik hareketi programı. Çok önemli bir tekerlekli sandalye kampanyası yapılıyor. Aşevleri, gezici aşevleri var. Sevgi izi diye bir şey var. Yani bu açıdan hakikaten Müge Anlı'nın yaptığı şey çok önemli. Günaydın Gazetesi'nin bakın bugün manşetinde yaptığın iyiliklere hayranım başlığını görüyoruz. Oyuncu Demet Özdemir fotoğrafı burada. Tekerlekli sandalye kampanyasına destek verdiği Müge Anlı'ya övgüler yağdırmış, müthiş birisiniz. Güzel iyilikler yapıyorsunuz. Böyle bir iyilik hareketini benimle başlattığınız için çok mutluyum demiş. 4 adet de akülü tekerlekli sandalye bağışı yapmış Demet Özdemir telefonla bağlanarak Müge Anlı'nın programına ben de sizlerle paylaşayım istedim değerli izleyenler. Hakikaten bunlar önemli şeyler. İyilik paylaşılmalı. Paylaştıkça çünkü çoğalıyor hiç kuşkusuz.